iki yüz elli bin tonluk ağırlığı, üç yüz altmış beş metreyi bulan uzunluğu ve sahip olduğu yirmi güvertesiyle dünyanın en büyük yolcu gemisi Icon of the Seas bugün Miami limanından ilk yolculuğuna çıkıyor. Denizin ortasında bir şehir gibi duran gemi iki bin sekiz yüz beş kamarada yedi bin altı yüz yolcu ve mürettebat dahil neredeyse on bin kişiyi ağırlayabiliyor. Bu iki milyar dolarlık yüzen tatil köyünde toplam yedi havuz, elli beş metrelik bir şelale, tiyatro salonları, kırktan fazla yeme içme noktası ve daha birçok deneyim merkezi bulunuyor. Tabii Icon'da lüksün bir bedeli var. Bir haftalık Karayip seyahati ortalama bir kamarada iki kişi için yaklaşık üç bin beş yüz dolar tutuyor. Daha fazla lüks arayanlar için dokunmatik ekranlı masalar ve bir kaydırak içeren üç katlı Ultimate Family Townhouse bir seyahat için yüz bin dolara kadar çıkabiliyor. Temelde yüzen bir şehir olarak tanımlanan ve içerisinde keşfedilmeyi bekleyen sekiz mahalle barındıran bu devasa geminin dünyaya ve doğaya da bir maliyeti olduğu konusunda tartışmalar hala sürse de yeni deneyimler peşinde koşan seyahat tutkunları için geminin bulunmaz bir nimet olduğu gerçek.